Seni gözüm bir yerlerden ısırıyor. Tanışıyor muyuz?
Bir bakalım.
Polat Alemdar. Sen ya benim Hızır'ımsın ya da senin Hızır'la bir akrabalığın var.
Kara işim var, düğüne yetişeceğim. Sonra laflarız.
İyi de benim bildiğim Hızır ölüm kalım işlerine bakıyor. Aşk meşk işlerine değil.
Memati için ölüm kalım ne ki? Düğün daha büyük stres. Hadi.
Eyvallah.
Mehmet Karahanlı'yı biliyor musun?
Karahanlı'yı da mı sen öldürdün?
Ben dünyaya Mehmet Karahanlı'nın oğlu Efe Karahanlı olarak geldim. Bu halin ne?
Sizinki çıkıyor şimdi. Ben duasını okudum, artık siz gömersiniz. Abdülhey, silahın yoksa vereyim. Madem silah almıyorsun, bari mübarek kitabı al. Al.
Millet bakıyor, parasını ver.
Hadi erenler, hayırlı günler.
Beni emretmişsiniz efendim.
Gelen aracın içinde Polat Alemdar var. Dikkatli olun.
Biz Polat Alemdar'ı mı durduracağız amirim?
Emir böyle. Yap denildi, mecbur yapacağız.
Ben bunu yapamam amirim.
Kurtlar Vadisi kendi gününde, kendi saatinde ve artık kendi internet kanalında.